Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün çok üzücü bir olay oldu. Mehmet'e aldığımız balıklardan bir tanesi maalesef öldü. Bakın onu ayrı bir yere koymuştuk, kıpırdamıyor. Biz herhalde fanusa koymak için Japon balığı alacağımıza. Mehmetciğim üzülme. Bunun adı sarı prenses balığıymış. Bunlar fanusta olmuyor galiba. Ee, hava istiyor büyük ihtimalle. Mehmet, bu kadar üzülecek bir durum yok mu Mehmetciğim? Biz yanlış balık almışız. Yazık ona, yazık oldu. Balığımızı ne yapacağız? Onu gömelim bir yere bari Mehmetciğim. Ama kediler bulursa.
Gitti ya. Oo.
Tam bu kadar üzülme Mehmetciğim ya. Ay yazık.
Oo.
Ölmüş balık ya.
Gitti ya. Gitti artık ya.
Tamam üzülme aşkım ya. Yenisini alırız. Ben sana yarın gideceğim. Yanlışlıkla sarı prenses balığını almışım.
Oo.
Ben sana yarın gideyim, bir Japon balığı daha alalım, tamam mı?
Gitti artık gitti.
Tamam ağlama aşkım ya. Görüyorum balık ölmüş ya arkadaşlar. Ölmüş balık ya. Ben de çok üzüldüm ama yeni de almıştık. Biraz fanusu büyütürüz Mehmetçiğim, tamam mı? Fanusumuzu büyütelim. Alırız içine balık, tamam mı? Yarın arkadaşlar Mehmet'e balık almaya gideceğim. Onun videosunu sizinle paylaşacağım. Mehmet şimdi çok üzüldü.
Bana da. Bana fanus alacaksın.
Melis'e de alacağım.
Fanus beni de elini sokuyor.
Tamam Mehmetciğim. Yarın yenisini alıyoruz, tamam mı? Üzülme bu kadar.
İki tane, üç tane balık alacağım fanusumun içine.
Tamam. Daha büyük bir akvaryum aldığımız zaman o kadar çok balık alırız, tamam mı oğlum?
Balık alacağız. Melis'e de gidelim balık alalım bir tane daha. Yalnız yaşamasın.
Tamam. Tamam Mehmetciğim. Hadi bakalım. Alacağız yenisini. Gömüyor musun şimdi Mehmet? Mehmet toprağa kazıyor arkadaşlar. Saksının içine gömüyor. Çok fazla da derine gömmene gerek yok Mehmetciğim. Alt tarafı küçücük bir balık.
Balıklar çok kazıyor.
Kediler yemesin diye mi yapıyorsun sen onu? Kediler tabii görmemesi lazım. Deşedebilir yani. O balık sonuçta. Balıkları seviyor ya kediler. Al bakalım Mehmetciğim hadi. Peçeteyle mi saracaksın? Koy bakalım içine hadi. Sen demek ki böyle rahat etmek istiyorsun. Göm bakalım hadi balığını. Ben sana yenisini alacağım, merak etme, tamam mı? Gömdün mü içine? Evet arkadaşlar, Mehmet balığını gömüyor.
Bir daha bakıyorum.
Tamam, gömebilirsin artık.
Yattığı yerler nur olsun yaramazın. Adı yaramazdı. Adı kedi.
Alacağım ben sana yenisini. Daha böyle eğlenceli bir balık yapacağım sana, merak etme.
Bana da.
Sana da yapacağım.
Ama benimki eğlence oldu.
Tamam, göm bakalım hadi onu. Bakayım, gömdün değil mi? Tamam. Pekala.
Artık anneannem ben artık saksısını da al vermeyeceğim.
Tamam. Videoyu sonlandırıyorum Mehmetciğim. Üzülme, tamam mı? Yarın ben sana yenisini alacağım. Bu sefer balığımızı öldürmeyeceğiz, tamam mı? Çok dikkatli bir şekilde bakacağız balığımıza.